Günaydın gençler. Sınav gözetmeniniz benim. Birazdan gerekli bilgileri sizinle paylaşacağım. Şimdiden hepinize başarılar. Hocam tuvalete çıkabiliyor muyuz? Ayağa kalk. Adın ne asker? Koray. Soyadın yok mu seni kokuşmuş tombalı? Koray Atıcı efendim. Az önce bana izin almadan soru mu sordun? Hayır efendim. Ha! O halde ben yalan mı söylüyorum? Hayır efendim. Sadece tuvalete gidip gidemeyeceğimizi öğrenmek istemiştim. Ha! YGS'yi nasıl geçtin Koray? Yoksa senin yerine ikizin mi sınava girdi? Çabuk konuş asker! Hayır efendim, kendim kazandım. Aa, yoksa küçük Koray'da bir sıkıntı mı var? Bir hastalığı falan. Ya da sen 135 dakika çişini tutamayacak kadar iradesiz bir minik pandasın Koray! Gayet sağlıklı efendim. Ne ya. Koray? Yoksa onlar gözyaşları mı? Komutanım, bizim... Ağlamıyorum verdim. O halde şimdi otur yerine mandal kafalı. Biz söylediğimizde yiyip biz söylediğimizde içeceksin. Ben söylediğimde çıkıp ben söylediğimde gireceksin. Anlaşıldı mı asker?